Arkadaşlar ya ben yazımı bitirdim de öğretmen beş dakikaya geleceğim dedi. on dakika geçti hala gelmedi.
Vallahi Ece ben gizli gizli telefonumu al. Aha telefonum.
Ah hoca geldi.
Aha görünüz.
Hocam.
Gelmiş bile.
Öğretmen.
Hı.
Nerede kaldınız öğretmenim?
Nerede kaldınız?
Ana.
Çocuklar aşırı yağıştan dolayı bugünlük erken bırakacağız. Ailelerinize haber verdim. Eve gidebilirsiniz. Dikkatli olun. O aa,
Ve işte bu.
Ana.
dışarıya bakın arkadaşlar.
Ana Efe çok mutlu oldu. Öğretmenim daha yağmur başlamadı ki ama.
Ay.
Aa, hocam e, Aleyna telefonunu biliyor bakıyor diyor. Ya öğretmenim tamam ya azıcık siz gelmediniz diye iki dakika baktım ya. Ama ben de gerçekten de haberleri gördüm ha. Öğretmenim şey uyarısı geldiler.
Aleyna dışarı bak.
Ece fırtına olacak diye uyarı gelmiş. Sel de
Fırtına mı?
Aleyna
olabilir mi?
O zaman hızlı bir şekilde eve gidelim.
dışarısı çok soğuk.
Hızlı bir şekilde eve gidelim.
Ha, öğretmenim biz gidiyoruz. Sel olma ihtimali yüzde elli bir diyor. Yüksek bir ihtimal bence.
Ay Aleyna.
Bir an önce evimize gidelim.
Hadi gelin gidelim.
Arkadaşlar birbirinizden ayrılmayın.
Dışarıya bakın.
Hava zaten var ya aşırı sis basmış.
Ya sen bununla mı geliyorsun?
Baksanıza her yere.
Bebek, bebek, bebek,
Ve...
Şurada rengimi de şöyle yapayım.
bebek.
Hadi bay bay.
Efe. Bay bay Efe.
Arkadaşlar hadi evlerinize gidin bakın arkadaşlar bakın.
Komik olacağım diye.
Yani sel olma şansı varmış. Sel diyorlar yani sel.
Arkadaşlar WhatsApp'tan görüşürüz tamam mı? Herkes oradan tık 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 yazsın birbirine. Ne oluyor ne oluyor diye.
Tamam hadi arkadaşlar gelin gidelim.
Tamamdır, o zaman ben eve gidiyorum.
Hadi.
Biz de eve gidiyoruz. Heh.
Ay Aleyna hadi gel gidelim ya. Şu havaya bak, sisten resmen baya baya olmuş.
Vallahi Ece korkmaya başladım. Benim annem işte, ben annem gelene kadar evde bekleyeceğim.
Ay ben de.
Akşama kadar anca gelirler zaten. Tamam hadi görüşürüz.
Evet. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bir şey olursa bana WhatsApp'tan yaz. Bay bay.
Tamam. Ay eve geldim ya. Ay bakayım. Ay şu haberlere bak. <gasps> Yüzde elli birde yüzde elli birden yüzde seksen dokuza çıkmış sel olma şeyi. Ay kesin sel olacak o zaman ya. Ne yapacağız ya? Ay şuna bakayım.
Bidirit bidirit.
Ay telefonum çalıyor. Efendim Aleyna?
Ya Ece camdan bana baksana, görebiliyor musun? Bak bak camdan sizin eve bakıyorum.
Yok göremiyorum.
En alt kattayım. Bak heh, bak buradayım Ece.
Ne oldu Aleyna?
Ya Efe'lerin evi bile gözükmüyor. Ne kadar çok sis oldu ya.
Evet ya.
Baksana. Ben korkmaya başladım.
Ya Aleyna bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Gelsene bir.
Gelin burada niye telefonla konuşuyorsak birbirimize yakın oturuyoruz.
Hı. Ay Aleyna.
Heh, kapattım.
Heh, dur. Ay Aleyna bir şey söyleyeceğim.
Efendim Ece.
Evleri kilitleyelim bence.
Heh.
Yani benim annemler saat dokuzda onda geliyor işten. Ben saat dokuzda ona kadar yalnızım yani evde. Ay annemlere bir şey olur diye korkarım. Bence hepimiz buluşup birisinin evinde kalalım. Ay efendim Efe ne oldu?
Aha.
<laughs> Ece, Aleyna orada mısınız siz?
Evet oradayız.
E, buradayız.
Ya şey diyecektim size. Acaba benim evime gelebilir misiniz? Çünkü benim annem babam işteymiş de geç gelecekler. Şu ben de tek başıma korkuyorum burada ya. Siz de başladı.
Ay tamam tamam geliriz merak etme.
Ana. O da bizim gibi korkmuş. O da korkmuş.
Tamam hadi kapat geliyoruz.
Heh.
<coughs>
Ece dur ben anneme mesaj atayım da bekle. Anne ben Orçun Efe'lere gidiyorum. Oradan beni alırsınız.
Ben de atayım.
Tamam. Heh, merak etmesinler şimdi.
Tamam. Dur ben de evin kapısını kilitleyeyim.
Hadi gidelim bari.
Aleyna çünkü sel olursa yani düşünsene bayağı bir sel olduğunu.
Ece.
Az önce baktım yüzde seksen dokuz doksana çıkmış biliyor musun sel olma şeyi yüzde elli birden.
Ya gerçekten mi Ece?
Dur.
Nereye gidiyorsun Ece, gel.
Ay İlknur da geldi.
Efe'lerin evi bu tarafa, görmüyor musun?
Bak İlknur da korktu herhalde. İlknur.
Ana.
Ay dur. Arkadaşlara hemen mesaj atayım. Aleyna ben arkadaşlara mesaj attım.
Heh.
Arkadaşlar gelecek şimdi. Yağmur yağmaya başladı.
Ana. Başladı, yağmur başladı.
Arkadaşlar çabuk olun. Oo, o kadar çok yağıyor ki. Aleyna şuna bak, çok yağıyor arkadaşlar.
Ana. Islanıyorum. Gidelim gidelim, ıslanıyorum çabuk.
Çabuk olun. Efe'nin evine gelin çabuk. Ay koşun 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 koşun.
Allah.
Arkadaşlar koş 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 koş.
Ya yandım, ısındım, dondum. Ay ne dedim de bilmiyorum ya. Islandım işte ya. Efe kapıyı aç,
Ay evet ben de ya.
Gelin gelin gelin.
ıslandık.
Gelin gelin
Islandık
Koşun koşun
gelin.
çabuk.
koşun koşun.
Aşırı fazla yağmaya başladı.
Of Efe.
Ay evet ya, bu ne ya?
Allah, şu kapıları kapat Efe. Şu kapıları kapat. Soğuk geliyor.
Kapatıyorum kapatıyorum kapatıyorum.
Üşüdüm.
Derin gel gel gel.
Dondum.
Heh.
Aa, üşüdüm ya.
Ay şuna bakın ya.
Ay Efe.
Durun durun gelin bir bakalım.
Şu şömineyi yaksan mı acaba? Biraz ısınsak önünde.
Şömineyi yakıyorum, şömineyi yakıyorum, dur şöyle.
Ay ben kaldım. Dur ha, kapat. Heh. Ay. Aleyna o kadar mı üşüdün?
Ay dondum valla.
Ay.
Ece ıslandım.
Tamam, herkes geldi, herkes geldi, dur dur.
Üstüm, üstümdeki her şeye bak, herkes üşümüş,
Tamam dur.
Aleyna ben de ıslam yani.
görüyor musun?
Aa.
Tamam, şömineyi açıyorum, şömineyi açıyorum, şömineyi açıyorum. Nerede şömine?
Gel gel. Şurada şurada evinizin.
Ebru battaniye getirmiş bak.
Açtım açtım açtım. He.
Ana akıllı. Oh be.
Artık artık korkmuyorum ya, şömineden çok iyi.
Koşun. Koşun. Yukarıda ısınırsınız benim gibi.
Uf, çok soğuk ya. Çok soğuk. Of baksana.
Ya arkadaşlar bakın ben korkmaya başladım artık ya.
<laughs> Ben de üstümü değiştireyim ya, o kıyafetlerle geziyorum.
Ay biz de öyleyiz.
Ama ben de okul kıyafetlerini çıkartmadım ki. Ne bileyim vaktim olmadı, aklıma bile gelmedi kıyafetleri çıkartmak.
Ay evet.
Ece şimdi dışarıda çok yağmur yağıyorsa ve sel oluyorsa annemler eve nasıl gelecekler?
Ay evet.
Ayrıca ben eve nasıl gideceğim? Ben korkmaya başladım arkadaşlar.
Ay gelin bir bakalım sel olmuş mu? Gel aç bakayım kapıyı.
Aç bakayım kapıyı.
Açıyorum, hazır mısınız? Açtım.
Heh, gel bakalım.
Aç aç aç. Oy.
Aa!
Bakalım.
Ay yok daha sel olmamış.
Ana hiçbir şey görünmüyor.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Çok şükür belki yağmur durur. Haberleri mi seyretsek?
Ya sizin de burada havuz var. Üstüne yağmur yağarsa havuz bayağı taşıp buraları doldurmaz mı?
Taşmasın. Taşmasın. Ha?
Ya sıkıntı olmaz ya, boşaltırız bir şekilde.
Ay.
Efe sıcak bir şeyler var mı ya? İçecek. Bir şeyler ikram etsene.
Sıcak çikolata. Ay baksana Nur kalorifer şeyi getirmiş sıcak.
Evin içine gelin göstereyim, vereyim size birazcık. Kahve, sıcak kahve olur mu ya da sıcak çay?
Ay sıcak çikolata falan olur.
Ee, sıcak çikolata. Oh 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 şu
Sıcak çikolata yok,
Nur'un getirdiği
çok iyi oldu.
çay ya da kahve.
şeye bakın. Ay durun durun.
Ana Efe.
Tamam tamam tamam.
Şu şömineyi kapat istersen.
<coughs> Durun durun.
Şömineden sonra ev tutuşmasın.
Çok mantıklı.
Şundan Nur'un şeyinden koyalım. Nur nereden buldun onu?
Oh.
Ondan koyalım.
Isıtıcı. Oh.
Uf çok iyi.
Hazır mıyız gençler?
Efe'lerin depoda vardır bundan.
Hazır mıyız?
Hazır.
Hazırız.
Sıcak çikolataya bayılırım.
Hazır mısın? Tuttur tuttur.
Sıcak çikolata yapalım hadi, sıcak çikolata. O kadar senin hadi yapalım.
Aa, ana.
Ay yap o zaman. Arkadaşlar bakın bakın.
Heh.
Şundan koyalım tamam mı? Her tarafı kaplayalım. Bakayım neredeymiş o. Bakayım.
Efe de buraya resmen bizi hapsetmiş. Her yeri kilitlemiş. Dışarı bile bakamıyorum ya.
Ay evet de Aleyna. İyi bence yani dışarı bakmamamız.
Tamamdır.
Arkadaşlar ben de yerini buldum şu anda Nur'un kaloriferinden. Ben de bir sürü koyacağım
Gelin gelin, sıcak çikolata geldi, sıcak
Oh.
propslarımla.
Çıkar.
çikolatalar geldi.
Ay geldi mi?
Arkadaşlar içelim sıcak çikolatalarımızı.
Ay sıcak çikolatalar çok iyi. Durun durun.
Oh.
Arkadaşlar herkesi rahatlatacak o şeyi biliyorum. Alın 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 alın. Heh.
Ece yüzümüze yüzümüze vurma, yanmayalım. Efe bu arada buzdolabını açık unutmuşsun.
Ana!
Haberin olsun.
Ay şimşekler çarpıyor.
<laughs> Allah.
Acaba bir gidip baksak mı?
Bakalım Ece, bakalım.
Bakalım.
<clears throat> Ay durun durun kapıyı açın.
Kapıyı açalım. Aha.
Açalım açalım açtık.
Heh, tamam.
Heh, bakalım.
Tamamdır.
Hı, bakalım bakalım.
Allah'ım yarabbim.
<gasps> Sel olmuş.
Arkadaşlar siz de beni düşündün mü düşünüyorsunuz?
Abo! Abo! Sakın ha sakın Efe öyle bir şey
Hayır.
<laughs>
yapma sakın. Şakası bile kötü. Annemler nasıl gelecek? Ha?
Ay nasıl?
Oo, ıslanıyorum da burada.
Ya baksanıza.
Ya.
Hmm.
Arkadaşlar bilmiyorum, bir şeyler düşünmemiz lazım. Gelin. Uhu, ay.
Ne yapacağız?
Öncelikle bizim bir şemsiyeye ihtiyacımız var. İkide bir de ıslanıyoruz ve üşüyoruz.
Evet.
Evet.
Ay durun durun.
Bir tane
Efe.
Bakın.
şemsiye. Heh.
Hmm, şemsiye hemen alalım şöyle.
Efe. Sizin garajda şöyle tekerleri kocaman yüksek. Yerden bayağı bir yüksek. Öyle bir arabanız var mı? Gidip baksana. He?
Bakalım bakalım.
Ay onun babası arabacı Aleyna olmaz olur mu?
Tamam. Ya bu garaj işte.
Herkese taşıyabilen bir araba mı?
Herkes
O herkese değil.
Ne?
Herkese değil.
herkesi değil, yüksek tekerli olsun yeter.
Bence de çok yüksek
He, yüksek tekerleri olan istiyorsunuz.
<clears throat>
tekerlekli böyle monster canavar araba varsa yani. Değil mi Ece?
Tamamdır şöyle.
Evet.
Aha.
Ay şuna bak Aleyna sel olmuş.
Ece. Ece planın nedir? Ne yapacağız? Bence giderken arabada herkesi evine bırakalım, tamam mı?
Aleyna. Ay.
Anneleri babaları için endişeleniyorlar.
Bence de.
Ondan sonra e, ne yapalım biliyor musun? Haber merkezine gidelim, başka haber var mı diye haber merkezinde haber alalım. Ne dersin? Ha?
Bence de çünkü artık telefonlar falan çekmiyor.
Gidelim.
Arkadaşlar bakın bilgisayarlar falan yağmur yağdığı için çekmiyor şu anda.
Hiçbir şey. İnternet mi internet çekmez oldu. Efe buldun mu? Geliyorum. Aha.
Buldum buldum.
Aleyna arabayı çıkarmışlar galiba.
İn in in.
Aha evet çıkarmışlar.
Ah tamam.
Tamam atlayın arabaya.
Oo, herhalde bunu bana. Tamam gidiyorum.
Aleyna al kucağına.
Aa, ben de bindim.
Tamamdır, herkes kucak alsın.
Tamam dur dur.
İnci sen de al bakayım kucağına.
Tamam. Arkadaşlar kucak alın, kucak alın, kucak alın, kucak alın. Heh, tamamdır Ece.
Tamam. Aleyna sen de al İlknur'u.
Gidelim. Aldım.
Hadi gidelim herkesi evine bırakalım.
Gidebiliriz. Efe çok yavaş olmalısın Efe.
<clears throat>
Her yer bak sula kap, sularla kaplandı.
Tamam tamam.
Dikkat et. Aa, bizim buralar yüksekte kaldığı
Evet.
Tamamdır.
için sorun yok.
Oh!
Efe yavaş sür dedim. Efe nereye gidiyorsun ya?
Tamam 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 tamam.
Yavaş sür biraz.
Allah'ım yarabbim. Şşş, arkadaş.
Bırak kimin evi? Hadi Ece bay bay.
Ya gerek yok bize, bize gerek yok.
Ha, tamam tamam.
Biz haber şeyine gideceğiz Efe, duydun mu? Allah Allah, unutuyorsun hemen ya.
Mantıklı mantıklı unuttum ya.
Dur yavaş, burada çok yavaş ol.
Unuttum unuttum.
Aha.
Oh oh oh.
Bir dakika.
Oh oh.
Arkadaşlar aa, bakın yüksek yerlerde oturduğumuz için buralara su gelmemiş.
Oh! Oh!
Dur dikkat et. Bırak.
Çok kayıyor araba, çok kayıyor.
Ya o zaman yavaş sür.
Fark ettim fark ettim. Yavaş dur Nur. Seni merdivenlerin önüne bırakalım.
Daha ne kadar yavaş süreyim?
Atla Nur. Atla Nur. Heh.
Görüşürüz Nur,
Koş dur Emine koş.
Nur'u bıraktım.
kendine iyi bak.
Aha.
Tamam.
Burası kimin?
Ana güneş. Güneş yok zaten.
Güneş.
Gelmedi o yukarı bizimle.
Evet, kendi evinde Güneş.
Allah. Burası kimin evi?
Derin
Aha.
Aha.
Derin.
görüşürüz. Ebru görüşürüz.
Ebru.
Derin ve Ebru.
Hoşçakal.
Başka kim kaldı?
Arkadaşlar. E, ilk Nur kaldı.
Ya yavaş sür.
Aha. Git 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 git. Daha yavaş ol.
Daha ne kadar yavaş sürebilirim?
Baksana çok yavaş olsa bile kayıyor araba, nasıl kayıyor.
İnci gidebilirsin.
Yavaş.
İlknur
Oh!
Ha, ilk Nur'u da bırakalım.
gidebilirsin.
Tamam Allah çabuk olun. Efe şimdi senden çok yavaş olmanı istiyorum.
Hadi gidelim.
Çünkü bundan sonrası daha tehlikeli. Daha yavaş sür.
Tamamdır.
Yavaş. Yavaş
<laughs>
Ya yavaş.
dikkat et çok kayıyor. Of ya.
Tamam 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 yavaşlıyorum.
Ya çık şu arabadan ya.
Yavaş yavaş.
Allah Allah.
Dur dur tamam. <gasps> Arkadaşlar.
Şuna bak.
Şöyle ışıkları açalım.
Olamaz.
Ay.
Merkez ne hale gelmiş? İyi ki açmışsın. Yavaş. O bak sana demiştim. Bak yüksek olduğu için ay suya batmadık. Yavaş yavaş.
Çok iyi.
Haber merkezine gidelim. Oy Allah'ım ya
Ay.
Tamamdır.
Rabbim ne hale gelmiş buralar.
Çabuk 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 çabuk.
Aa, korkuyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş yavaş. Heh, tamam. Oo, orasının içerisi
Aa,
Şöyle.
ne?
şok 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 haberler.
Aşağı inersek boğulur muyuz? Aşağı inersek boğulur
Aleyna o
İçerisi de dolmuş.
muyuz?
kadar da değil tabii ki de.
Ay ben ıslanmak istemiyorum.
Ben iniyorum.
Şuradan
Hayır bakar mısın?
Eh.
şöyle yapalım.
Şunu hemen ayarlayalım.
Aleyna bak çok batmadık.
Ha, şöyle şöyle şöyle.
Heh.
Aha Ece yükseliyor ama dikkat et.
Ay şuna bak.
Aa, yükselirse burada hapis kalırız.
Ay gelin gelin. Yukarı çıkalım.
Ah.
Havada kapalı.
Ah işte burası.
Ay kapalı mı?
Haberci ablalar. Aa
Merhabalar.
Aha.
Ay baksana ne kadar ısıtıcıları var.
buradalar buradalar. Bak haber sunu. Ay yapmışlar bak bak bak.
Merhabalar çocuklar, umarım üşümemişsinizdir.
Merhaba çocuk.
Sorun nedir?
Kimseden haber alamıyoruz. Elektrikler kesildi. Ondan sonra sular kesildi. Ondan sonra internet kesildi. Nasıl annemizden babamızdan haber alacağız?
Ay ailemizleri nasıl? Evet. Ya
Evet.
Haber, hava, hava düzelecek mi?
abav diyor.
Ana buradaki ne diyor bak buradaki abla.
Ay.
Aa bak bak sunum yapıyor. Son şeyleri söylüyor.
Ay evet şey biz hemen haber yaparız.
Aa görüyor musun? Abla.
Şey biz habere çıkabilir miyiz? Anneme bir şey söylemek istiyorum. Yapab çıkabilirsiniz diyor. Ha, gel Aleyna.
Ah, tamam ben de geleceğim. Heh, bak geç ortaya.
Hı.
Tamam. Efe sen de gel.
Tamam.
Heh, tamam.
Ben de geliyorum. Aha.
Mikrofonu tut abla.
Ha, tamam.
Şu abla da bize mikrofon tutsun.
Hı.
Hadi bakalım.
Anneciğim, babacığım, Aleyna'nın ailesi ve Efe'nin ailesi.
Konuş Ece.
Eğer şu anda bizi duyuyorsanız sizi çok merak ediyoruz. Umarım sizde bir şey yoktur ve çok iyisinizdir. Bir an önce eve gelin lütfen, işlerinizden çıkın.
Evet.
Sizi çok merak ediyoruz. Ayrıca diğer İlknur, Derin, Nur, Ebru onlar da sizi çok merak ediyor aileleri.
Evet.
Lütfen bir an önce gelin, çocuklarınızı merakta bırakmayın. Bu çocuklar bu selde tek başına ne yapsın?
Ana! Şeyci abla kaçtı.
Aynen öyle.
Niye kaçıyor? Nereye gidiyor?
Aleyna burası doluyor çünkü.
Aa!
Kaçın, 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 kaçın.
Bakayım.
Ay, ay zıpla zıpla. Ana boğazıma kadar gelmiş. Ana.
Çabuk çabuk gidelim.
Ana gidelim. Allah çabuk. Efe beni burada bırakmayın. Ne olur beni burada bırakmayın.
Tamam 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 tamam.
Ay oh, bindim.
Ay koşun gidelim.
Aa bak haberler. Haberler. Durun haberleri takip edelim. Bakalım nereye gidiyorlar.
Tamam, takip ediyoruz, takip ediyoruz.
Belki önemli bir yere gidiyorlardır. Yavaş. Ana haber yapmaya gidiyorlar. Polis istasyonuna mı gidiyorlar acaba?
Evet polis istasyonuna gidiyorlar Aleyna, baksana.
Baksana.
Ama dolaşıyorlar çünkü orada bir sürü çukur var.
Bilmiyorum ki.
Takılırlarsa ay çok kötü olur.
Evet. Orada çok fazla. Çok fazla demek ki şey olmuş. Aha, polise soracaklar.
Evet, aha geldiler. Hah, gelin biz de inelim.
Aha biz de soralım annemizi babamızı.
Bize mi soralım?
Ay ay ısınıyorum ısınıyorum ısınıyorum.
Evet soralım. Ay çok fazla.
Ay geldik.
Ay ay ay. Nerede?
Polis yok mu? Aa polis geldi.
Polis yok mu? Ha polis.
Bak polis de yukarıya çıkmış.
Ana buralara su basmış. Polis amca, polis amca. Aa merhaba, bazı kazalar yaşanmış diyor Ece.
Merhaba baz.
Aa yaralılar var.
Ölme ihtimali var.
Ambulans aramamız lazım diyor. Aa bak ambulansı gördüm, orada gidiyor.
Ana ambulans
Ambulans orada.
Ay ambulans.
Ya bizim annemizse ya benim
gidiyor harbiden.
Ana.
annemse.
Evet çabuk.
Çabuk oraya git, takip et onu.
Bindik. Çabuk. Ana haberciler de oraya gidiyorlar.
<clears throat>
Çabuk çabuk Efe. Ay, yavaş dur. Dur biz de kaza yapmayalım. Dur dur dur.
Tamam tamam tamam.
Aha bak polis.
Ay.
Ana ambulans o tarafa doğru gidiyor. Her yer ne kadar su basmış.
Aha.
Araba orada,
Hangi ara?
<gasps>
arabayı göster.
Aha.
Araba orada.
Aha.
Araba.
Ay. Oh, benim annemlerin arabası değil bu.
Ay. Olamaz. Ay evet bizim arabada değil.
Aha.
Çok şükür. Oh.
Benim de değil.
Oh ay Allah yardım etsin yaralananlara.
Uy.
Ay Ece çok korktum ya.
Ay evet ya. Ay Aleyna bence artık eve gidelim.
Ay arkadaşlar. Bence de başımıza bir şey gelmeden eve gidelim arkadaşlar. Çok.
Bay bay.
Ay Efe'yi unuttun.
Şaka ya şaka şaka şaka.
Efe'yi unuttun. Boğulacak çocuk. Ay Allah'ım.
<laughs> Ay hadi gelin, bu
Ay, tamamdır.
İnşallah.
sefer ben sürüyorum. Çünkü ben daha iyi sürüyorum değil mi? Ha.
Yavaş git yavaş.
Aa Ece. Yavaş git yavaş.
Ya yavaş sürüyorum, görmüyor musunuz?
Her ne kadar büyük tekerler olsa da hızlı gitme yani.
<clears throat> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ay. Heh.
Sizce ailelerimiz ne zaman gelir? Ay çok korkuyorum ya.
Ay bilmiyorum ki Ece. Çabuk gelsinler.
Garajı açık bırakmışsın. Hırsız girecek eve.
Ayrıca da su da olabilir yani. Buraya kadar çıkarma.
Evet.
En yüksekte sizin ev var. Baksana dağın tepesinde gibi Efe.
Evet ya.
Ne kadar güzel.
Evet.
Ay yağmur
Ay.
Çok iyi.
yağması durdu mu?
Durdu gibi. Evet. Ana Ece telefona bak bakayım çekmeye başladı mı?
Ay çekiyor çekiyor. Ay, alo anne.
Ha?
Alo. Alo anne. Alo.
Ana.
Hah, geliyor musunuz anne? Geliyorlarmış Aleyna benim annemler.
Aha. Oh be. Çok şükür Ece.
Hatta sizin annelerinizle beraberlermiş.
Ana işte bu. Bakayım.
Ay çok şükür.
Belki, belki şimdi ben sana geliyorlarmış.
Ay tamam anne.
Oh be.
Hemen gelin tamam mı?
Oh be.
Arkadaşlar annemler gelsin. Biz de burada annemleri bekleyelim. O zaman umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.